Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Saatimiz şu anda sabahın 6:45'i ve gözlerimizi Diviner'da açtık. Bir önceki bölümlerimizi bir hatırlayalım hızlı bir şekilde. Ekrana görselleri de gelsin. Efendim 10 saat Black Mummy, 10 saat Flame Rock döndük. Bunların sonuçlarını sizlerle paylaştım. Bu videoları izlemediyseniz onlara da bir göz atabilirsiniz ve bu farmlar Death Valley'de sadece Raw ile yaptığımız farmlar. Böyle bir hatırlatmayla beraber bugün de beyler 10 saatlik Diviner'ın sonucunu merak ediyorum. Şimdi video başı üzerime dikkatlice bakalım. Video başıyla video sonu her zaman kıymetli ve nacizane olur çünkü. Tabii ki ortası arası deresi de yine kıymetli olacak ama bilgi açısından söylüyorum ki şu anda üzerimde gördüğünüz gibi 5 tane Unique, 22 tane Epic, 249 Epic Weapon Shard, Epic Armor Shard'ımız ve şu anda 2 tane ve 3 tane olmak üzere de basit atak defanslarımız düştü. Şu zımbırtıya kadar sayacağız kısmetse. Üzerimdeki nakit de şu anda bireme yuvarlanmış. Bakın ne kadardır burada olduğumu görelim. Beyler 10 saatin ölçümünü şöyle yapacağız. Şu anda 21 dakikadır ben buradayım. 21 dakikada aldığımız eşyalarımız şu anda üzerimizde. Biriken Epic Weapon gibi şeyleri de bunların üzerine sayacağız. En son bunların hesabını yapacağız ve ortaya 10 saatte ne çıktığını göreceğiz. Bugün kısmetse erkenden başladım. Bugünün hakkını vermeye çalışacağım ve tamamen altını çiziyorum beyler. Bunu RAW'da yapacağız. Hani elle mob kesimi asla yapmayacağım. Tabii ki darlamalar, baskınlar falan bunlar çok oluyor günün içerisinde, akşam, gündüz fark etmiyor. Şimdi erken başlama sebebim aslında biraz da baskınların olmadığı şöyle rahat sabah saatinde en azından şöyle bir 2 saat 3 saat neyse artık onu en azından rahat dönebilmek. Sonuç itibariyle ne kadar az yorulursak o kadar bizim için iyi olacak bu farmı tamamlamak. Şimdi bugün bu bölüme böyle başladık. Tabii ki bölüme böyle başlıyoruz ama bölümün maksadı, ana konusu bu olmakla beraber içerisinde bir deathmatch PK'sı izleyebiliriz. Farklı aksiyonlar, kan ve gözyaşı topraklama seanslarımız olabilir. Her şey olabilir. O yüzden videonun ana konusu tabii ki 10 saat şu anda bu slotu nabzını ölçüp sizlerle paylaşmam ama video başlı başına içerisinde farklı şeyler de arkadaşlar barındırabilir. Haberiniz olsun. Her şeyi konuştuk. O zaman şöyle bir beğeni atıp bir moral motivasyon sizlerden bekledim. Elinize sağlık diyorum efendim. Şimdiden beğenileri basmışsınızdır umuyorum ki. Şimdi mücadelemize bu saatte devam ediyoruz. Çöplerimiz doldukça satacağım geleceğim, satacağım geleceğim. Ve şunu da söylemem lazım videonun başında. Şu anda karakteri görüyorsunuz beyler, hiç pus yok. Üzerine şöyle bir şey yaptım. Bir tane şundan aldım, bir tane bundan aldım. Ya hoşuma gitti. Bizim klanımız var, bilenler biliyor. Bu dünya bizim memleket. Klanımızı da pazar karakterim olan Satırhanlikli Warrior'umuzu aktardım. Ya ben bazen sıkılıyorum beyler görüntüden. Ben her zaman söylerim, oyunda görsel benim için çok önemli ve kıymetli.
Şimdi görsel olarak sıkıldığım bir konu var benim. Mesela klanımız bizim G4. G4 pelerini ben çok seviyorum ama hani sürekli kullandığım zaman bir şeyi, sevdiğim bir şey de olsa onu kesinlikle böyle bir değiştirmek, bir farklılık arayışına giriyorum. Ben de bu durum var. Çünkü her zaman derim hayatımda değişmeyen tek şey değişimin ta kendisidir. Bu bir felsefe gibi bir şey olmuş bende herhalde ki, çünkü arada bir sürekli bir değişim ihtiyacı duyuyorum bir şeylerde. Bu neyde sabit biliyor musunuz sadece? Asas'ta beyler. Bir asası değişemiyorum. Bak ömrüm asas oynamakla geçti ve hala asas oynamakla geçiyor. Her job'u oynarım, iyi de oynayabilirim, hiç problem değil ama asas değişime dahil edemediğim bir jobumuz. Çünkü solo ve bağımsız bir oyuncu olduğum için en iyi solo bağımsız job da asas olduğu için yani bana hitap eden bu job. O yüzden sevdiğim job diyorum. Durum böyle beyler. Şu anda ben bu ay pus kırmayı yani en azından şimdilik düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi biraz değişime ihtiyacım var. Dedim ki bir de pus kırmayalım ya, ne olacak? Bir ay rolanti yapalım. Bir ay şöyle biraz daha farm odak yapalım. Bu 10 saatlik slotların hepsini tek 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 çekmeye çalışacağım. Solo slotların hepsini. Onun dışında durum bu. Şu an için kırmayı düşünmüyorum. Canım ister, kafamız eser, bir şey olur. Yani bizi belki bir zor duruma sokan <laughs> birileri olur ve derim ki gel lan buraya bir pusumuzu kırayım da şöyle bir topraklama seansı falan böyle. Çünkü her şey anlık değişiyor. Anlık gelişiyor. Bundan dolayı şu anlık durum bu. Ama her anda her şey olabilir. Bunu söylemekte fayda var. Bir de şunu kesinlikle istiyorum. Bak şu tik işareti var ya, her şeye geldi. Ya mübarek şunu pelerine de getir. İnsanlar pelerini görerek oynamak zorunda kalmasın. Yani isteyen buradan pelerine şöyle tek tek koyduğunda kaybetsin ya. Ben mesela pelerinden sıkıldım. Klanımı pazar çarıma devrettim. Kendime böyle bir klan kurdum. Bak şimdi mesela bu klanı kurduğunuz zaman biliyorsunuz küçük minnak bir pelerin veriyor ya, benim hoşuma gitti. Bu etekle falan böyle bir uyumlu geldi gözüme. O yüzden mesela şu anda böyle takılıyorum. Bundan sıkıldığım zaman şu klanı patlatacağım. Çar dümdüz duracak. Arkasındaki şu minik pelerin de gidecek. Yani durum bu. Bence bunun en güzel çözümü ne biliyor musunuz? Yönetime bunun ticket'ını ben attım ve birkaç defa daha atacağım. Hatta beyler sizlerden de ricam. Ticket olarak çok basit bir şey yazacaksınız ya. Şuraya giriyorsun mesaj kısmına, bir ticket atıyorsun, destek bileti. Hemen yazıyorsun, gidiyor zaten. Sana 24 saat içinde dönüyor adamlar. Şu pelerinin de açılır kapanır şöyle göz özelliği ile tıpkı kafamızdaki otolutta olduğu gibi. Bak şimdi basıyorum. Otolutun sembolü kafamda çıktı. Cayır cayır dönüyor. Ben bunu görmek zorunda değilim be biraderim. Anladın mı? Gözümü rahatsız ediyor belki. Uzun saatler farm atıyorum belki. Elle, manuel, row'la fark etmiyor. Buna tek tıkı bastım, bak kayboldu. Pırıl pırıl ortalık.
Pelerinde de aynısını istiyorum şahsen. Yani sizler de böyle bir düşünceye sahipseniz en azından sizlerde bir flash şu anda çakmış olalım şöyle. Zihinlerde bir ampul patlasın. Bir ticket atarsanız siz de emin olun işe yarayacak. Bu geri dönüşlerin hepsi kesinlikle zaman içerisinde değerlendirilip oyuna zaten bu şekilde entegre ediliyor. Her neyse, konuşacaklarımızı konuştuk. Videonun başı belki 5 dakika oldu ama beyler anlatacaklarımız bence mühimdi. Sohbete devam. Efendim mücadeleye devam. Haydi bakalım bu videoda DVİNNER bizi nasıl bir tatminkarlık seviyesinde günün sonunda bize neler bırakacak? Bunu ben de merak ediyorum. O zaman videomuz devam etsin. Farm atalım derken beyler tabii ki elimizin kolumuzun soğumaması lazım. Asas biraz nankör bir jobtur, haberiniz olsun. Tıpkı fitness'a benzer, tıpkı bodybuilding'e benzer. Sporunu yaparsın, kolları, omuzları, göğüsleri şişirirsin, kanadını koyarsın, üçgen gezersin, dar tişört falan böyle, ah gençliğim geldi aklıma. Efendim böyle yaparsın, sonra bir bırakırsın, bir bakmışsın 2 ay sonra fıs. Evet, doğal bir sporcu da olsan fıs. Benim gibi doğal bir oyuncu da olsan fıslayabilirsin. O yüzden beyler, demem o ki ne bak ne kadar uzattım. Deathmatch'a gireceğiz ya, mevzu buydu aslında. <laughs> Yani Deathmatch'a girelim, orada bir pasımızı atalım. Farm süreçlerimizi gerçekleştirirken hem etkinlik olarak çok güzel oluyor, hem de tabii ki pasımızı atmış oluyoruz, yani güzel oluyor. Şimdi bir deathmatch'ımızı oynayalım. Deathmatch'tan sonra ne yapmışız falan onları da aktaracağım. Sabahtan beri ayaktayız. Haydi bakalım, deathmatch çekiyor bizleri. Ve BP biraderim torpak oldu. Hemen şurada bir vatandaş daha var. DB'sini attık. 1, 2, 3 ve o da düştü. Buna bir malis attık. 10K'mızı aldık. Üzerine yürüdük, yürüdük, yürüdük. Son 10 saniye bakalım ne yapacak. Üzerine DB'sini veriyorum. Bir kür daha alıyor musun? Almıyorsun. Peki canım. Bir tor. Bir 10K ve win burada. Asas başladık. BP bitirdik. Bence güzeldi, tatlıydı, keyfi yerindeydi. 17 kill, 3 ölüm. Selamun aleyküm. Çift 12 rünümüzü kazandık beyler. Şimdi hemen Death Valley'e geçeceğiz. Şu sahne bir geçsin. Kaç saat Row'da durduk, ne yaptık onu da bir görelim. Evet, Death Valley'e geldik. Şimdi bir durum analizi yapıyoruz beyler. F12'ye bastım. Tam 3 saat 22 dakikadır Diviner'ımızı dönüyoruz. 3 saat 22 dakikanın sonucu tamamen üstümde. Az önce videonun zaten başıydı. Görüyorsunuz üstümde bütün materyaller, birikenler hiç durmadan. Hemen şu unik ürünlerimi ben şuradan huzurlarınızda alacağım abi, çift unik ürünümü. Bunları bankaya koyacağım. Diviner'a geçeceğim ve devam edeceğim. Beyler, robumuzu açtık. Diviner'a geldik. Biliyorsunuz dün tam 3,5 saat dönmüştük. Şu anda F12'ye basalım. 0. Görüyorsun yeni bir gündeyiz. Şu anda sabah saat 10.
Ve 10 saate tamamlama yolculuğuna devam ediyoruz. Dün 3,5 saat dönebildik ve sonrasında saldık. Bugün çok daha fazla dönmeye gayret edeceğim. Bu arada işte geldik, startı koyduk. Az önce izlemiş olduğunuz Deathmatch'ta arkadaşlar Nova Online World çekimleri yaparken, bunların da videolarını çekerken OBS'te farklı bir ekran ayarı var. O ekran ayarıyla yanlışlıkla çektiğim için böyle enine doğru uzamış, fark etmişsinizdir. O da benim hatam, onu orada unutmuşum. Şimdi düzelttim ve kaydımıza bu şekilde girdim. Bilginiz olsun diye bilgi verdim. Haydi bakalım, bugün yine bir deathmatch operasyonu yapar mıyız? Kısmet diyelim, hadi bakalım. 1 saat, gerçi 45 dakika falan kaldı. Deathmatch'a muhakkak gireceğim ama videosunu, sunumunu, PK'sını sizlerle yapacağız mı? Ona kısmet diyelim. Farmımız başladı. Haydi bakalım. 10 saatin sonunda, videonun sonunda ben de merak ediyorum Diviner bizlere ne verecek? VTN biraderim yapma. Yapma, bu kaşıntıya girme. Bak zulüm olurum. Bak çarda sıfır pus var ama her türlü zulüm olurum. Beyler çift solo dönmenin derdine düşmüş. Ya sen çılgın mısın? Sen ne yapıyorsun? Bekle. Tamam beyler. Şimdi tek slotunu dönüyorsun. Elleşmiyoruz. E sen çift slot döneceksin. Bir de bizim slotlarda elimizden slot alacaksın. Biz de SC'ye basıp senin gırtlağını kesmeyeceğiz. Haydi o zaman bir kapışalım bakalım. VTN biraderimi bir toprak etmemiz lazım. Edemesek bile ona çift slotu vermeyeceğiz sabah deathmatch saatine kadar. Evet VTN biraderim. Burada sana şu an en azından sabah deathmatch'ine kadar farm yok. Haberin olsun. Fight'ımız başlıyor. SC'mi bastım ve geldim. Canım F2 ile başlıyorum. Seni direkt öldürmeyeceğim. Sana işkence olacağım. İstediğini atabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Haberin olsun canım, çiçeğim, kürlerini al şöyle bir güzel kalkanını tak. Hop malisi bırak, bir atak yap bakayım ne yapabiliyorsun. Bu kadar mı? Ama bu kadar olmamalı. Sen daha iyisini yapmalısın. Kendisine ümit vereceğim bu arada. Bu Diviner bana mı vuruyor? Ne diyorsunuz beyler? Biraderim. Tovnes selam. Çift slot Diviner'ı burada unutman dileği ile diyorum. Bana SC bastırdın. Üzerimize balık ıvır zıvır potları aldırdı. Yer kalmadı üstümde. Şimdi beyler ben farm atarken üstümde yer açmak için mecburen atıyorum. Bir sürü şey var arkadaş. Şöyle bir büyük bir tane daha keşke bir kasa masa bek falan yapsalar da bir rahatlasak. Baksana çok az yer var. Şurası full PK ürünü. Bak full. Potlar, recovery'ler, balıklar, bak kalkanlarımızı, takılarımızı falan aldık bankadan. Maalesef yer yetersiz ve topraklamamızı yaptık. Devam ediyoruz. Eğer gelirse VTN yeniden toprak etmek için beraber olacağız. Evet, misafirimiz geldi beyler. Hemen antileri takıyoruz. Şu üzerimizdeki çöpü atıyoruz. Kürümüzü kaldırıyoruz. Aa, bu sefer Jix gelmiş. Jix biraderim. Yapma ya. Çift slot sevdanızı ben anlamadım ki. Vallahi anlamadım.
Ya hel almıyorsun zamanında. Ben de zamanında kritik atamadım. Neyse canlar sağ olsun. Böyle bir iki vur. Şunu al, hoşça kal. Nedir? Yapmayın. Hoşça kalın, yapmayın. Haydi bakalım yani ayık farm atmak zorunda kalacağız gibi geldi bana bugün ama hayırlısı. Şimdi arkadaşlar 10 saat farm atacaksak ve bunun sonucunu göreceksek bunu biraz rahat yapmak istiyor insan. Rahatlık nedir? İşte dediğim gibi üstümü başımı boşaltıyorum. SCMC basmıyorum, rahat. Hani gelen geçen bizi gün boyu tabii ki basıyor, kesiyor. Çok defa açar ölüyor. Ama hani slotu da elimizden almaya çalışan olunca artık mecbur kalacağız. Yani o kadar da ileri gidilmesin değil mi? Yani kesiyorlar zaten. Gün boyu çok defa ölüyoruz. Yani 10 saat bu video çıksın diye belki çar 100 defa ölüyordur. Abartmıyorum. Bazıları hatta abone falan oluyor bana. Çatır çatır habire geliyor. Öyle olunca ben de ne yapayım? Bazen salıyorum tabii ki. Çok uğraşmak istemediğim için. Kan ve gözyaşına döneceğiz beyler, döneceğiz. Bilerek şu anda ben bu ay rolanti moddayım. Onu bir kere daha hatırlatayım. Videonun başında söyledim. Çara bak pus kırmadım. Dedim ya, değişmeyen tek şey değişimin ta kendisidir. Arada bir canım değişiklik istiyor. Rolanti mod istiyor. Bazen rahat mod istiyor falan bak. Şunu bile keşke bu ay almasaydım. Mesela bu daha yeni. Bu kafamdaki regaliyi bile keşke almasaydım diyorum. Çünkü o da yeni geldi. 3-5 gün belki bir haftası oldu olmadı. Çok gerek yoktu. Bu ay böyle rolanti takılma. Rahat kafa, free. Sadece bir looter'ımız var. Bir de şekil için şöyle giysilerimiz var. O kadar. Bu arada beyler pus çok önemli. Bunu pussuz oynadığınızda anlıyorsunuz. Hatta yani denemek isterseniz benim gibi bence bir ara bir deneyin, anlarsınız. Pus çünkü eskisi gibi değil. Eskiden pustaki kostümler defans HP vermiyordu. Saçma sapan moblara karşı atak, defans falan filan veriyordu. Bir de ekstradan NPC'den aldığımız HP basıyoruz üzerlerine, biliyorsunuz 75 HP. Onun dışında bir şey yapılmıyordu ama şimdi kostümler artık kıymetli. Verdiğiniz paraya değiyor. Hakkını alıyorsunuz çünkü istersen defans, istersen HP'li seçiyorsun. Mis gibi. Ya zaten regalyanın önemini anlatmama gerek yok. Muhteşem bir şey regalye ve kanat. Aynı şekilde. İkisi çok önemli. Buna istinaden bu ay pussuz oynadığım için aslında çarın ne kadar zayıfladığını ben hissediyorum. Her türlü hissini veriyor. Hatta bundan sonraki bölümlerde bir PK, MK böyle VS bir şeyler falan yaparız muhtemelen. Topraklama seansları yaparken bununla ilgili bazı detaylara da gireriz. Haydi bakalım, neyse mücadelemiz devam etsin. 2 dakika afık kalmama izin verilmedi. Bakın VTN sol alttan görün beni kesmiş. Ben bir de neyi fark ettim? Ben full SC bastığımı zannederken la adrenalin atak SC basmamışız. Neredesin? Neredesin VTN?
Şimdi Jix burada. Jix biraderim. Yallah. Haydi. Ha VTN ileri gidiyor gördüm. Biraderim yallah. Ya az önce ben bir de yani atak SC basmamışım. Adrenalinsiz mi vurmuşum? Vay arkadaş diyorum. Hadi biraderim bir daha Tovna gidiyorsun. Hoşça kal beyler. VTN'yi bir yakalayalım. Cezasını keselim. Satırcı biraderini sanıyorum ki yıkık falan sanıyor. Ona en azından gerçekleri bir kez daha gösterelim. Aha da kendisi burada. Antilerimiz takılı. Hele gel bakalım buraya VTN'cim. Hele gel bakalım. Ben adrenalinsiz vurmuşum sana. Sen ne yapıyorsun? VTN biraderim. Hoşça kal. Tovna selam söyle. Canım benim. Evet, Jix yeniden gelmiş. Beyler burada benim çift slot yani ulan bir Diviner yani sanki çok ravaçta olan bir slotmuş gibi. Bugün ne kadar garip ya. Jix de ölüyor geliyor. Bu da ölüyor geliyor. Çift slotun peşine düşmüşler. Oğlum hayırdır ya beyler. Hayırdır ya. Gel bakayım. Gelin. Vallahi bir işi gücü bırakacağım. Bunları keseceğim sabahtan akşama kadar herhalde. Bakacağız. Ha, adrenalin bitmiş. Bunu yine yeniden mi anladık beyler? Şu adrenalini bir basalım. Ne bitmiş? Balıklar bitmiş. Onları da bastık. Jix'cim gel biraderim. Beyler kalkanlı oynayacağım. Damage atamıyormuş gibi falan, anladın mı? Bir his vereceğiz. Bakalım ne olacak bu hislerin doğrultusunda. Canımızı bir toparlayalım seriden. Geri döneceğiz. Beyler bitmiyorlar. Az önce gördüğünüz Yasincik vatandaşını toprak ettik, gönderdik. SC'siz gelmiş buralara. Ok mok atıyor falan filan yapıyor bir de. Onu gönderdik. Şimdi VTN geldi. Jix burada. Ben tekrar VTN'ye gideceğim. Deathmatch'a zaten az kaldı. Bu arkadaşlarla uğraşmaya devam edeceğim. Deathmatch'tan sonrasına kısmet diyorum. Vaktimizi öldürmemek adına farklı bir yere gidebiliriz. Yani karşı tarafa da gidebiliriz. Bakacağız. Saat 11 deathmatch'ımızı kazandık arkadaşlar. Çift Unicorn'u bankaya salladım. Şu anda 8 tane var. Bunlar bu arada böyle 10, 20 falan oldukça ben pazar çarına sallıyorum. Bunlar sürekli satılıyor ve sürekli bizlere sirkülasyon buradan etkinliklerden kazandıklarımız nakit olarak bize akıyor yani. Güzel oldu. Nice diyoruz. Şimdi Diviner'ın peşine düşelim. Sabahtan beri düşemedik. Milletle uğraştık. Oydu buydu şuydu. Hadi bakalım. Umarım Diviner boştur diyelim, kısmet. Evet görüyorum ki Jix biraderimiz beyler çift slot yapmaya devam ediyor. Ya biraderim vallahi yorulacağız bugün. Nasıl biz 10 saat bugün farm atamayacağız 10 saat galiba ya. Yorulacağız belli. Böyle uğraştıracaklar. Ben günümü sizinle bu şekilde ziyan edemem bu kadar ya. Vallahi edemem.
Sıkıntı yani beyler. Karşı slotlara mı gitsek, ne yapsak? Ne oluyor burada? Ramiz ne yapıyor burada? Bu nasıl bir teşkosunuz siz? Ramiz biraderim sen bari tovuna git. Cix çift slot dönsün bari. <laughs> Tamam, uğraşmayacağım beyler. Şimdi relax mode yapmamız lazım. Kesinlikle uğraşmayacağım. Tovuna atıyorum. Karşı slotlara gideceğim. Yani muhtemelen oradakileri keseceğiz. Oradakilerle boğuşacağız ama en azından iş inada binmemiş olacak. Şimdi buraya gelen adam inat kafasıyla geliyor. Bunu az çok tahmin edersiniz. Farmer adamların çoğunda vardır bu. Adam şimdi inada bindirecek. Ben 1 de kesiyorum, 2 de kesiyorum, 3, 5, 10 fark etmiyor. Sürekli gelecek ve sürekli derken bir bakmışsın akşam etmişiz. Yani günümüze yazık olmuş diyebiliriz. O yüzden ben karşı tarafa gideceğim ve maalesef tam teçhizatlı gitmem lazım. Bizim slotlarda atamayacaksam yani şu üstümü boşaltmayacağım. Fight dönebilir. O yüzden o şekilde gideceğiz. Beyler şimdi onların slotlara geldim. İki kişiyi toprak ettim. Toğuna gönderdim ve Diviner Deep slota koydum. Umarım rahat ederiz. Hayırlısı diyelim yine de. Hadi bakalım. Devam. Beyler çok taze tohum attım. Bir tur göstermek istiyorum. Burayı doldurduk. İkinci begi doldurduk. Üstümü doldurdum. Normalde şunu yapıyorum bakın. Şu plate'ler falan var ya, bunlar çok para etmiyor. Bunlar çok çöp. Yani gerçekten çöp. Kaliteli çöp değiller yani. Normalde bak mesela 3K 5K falan para ediyor bunlar. Normalde onları ben çöpe atıyorum. Yerine hep silah stoğu atıyorum. Silah stoklarını gelip doldur boşaltını yapıyorum. Ama bazen de uğraşmıyorum. Böyle rahatken hepsini seri seri hemen hallediyorum. Şu anda çünkü karşı slotu bıraktık. Bizim slottayım. 2 turdur buradayım tam olarak. Bizim slotta rahatız şu anda. O yüzden keyfimiz yerinde ve farma devam ediyoruz. Çöplerin satışlarını şöyle hızlıca bir devam edeyim. Son posta şunları da yapalım. Manuel RPR'mizi de önce atalım. Ondan sonra hemen şöyle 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 efendim. Evet beyler. Şimdi bakalım ne kadar olmuş. 2,5 saatte böyle dönmüşüz. Dün 3,5, bugün 2,5. Hedefimiz 10 saat biliyorsunuz. Haydi bakalım. Devam. Slota koşuyoruz. Beyler akşam saat şu anda 6 oldu ve tamı tamına bu süreye kadar 4 saat Row'da Diviner'a dönebildik. Dünden 3,5 saat, bugünden 4 saat yaptık. Şu anda 7,5 saat. Son 2,5 saatimiz kaldı. Hasılatlar üzerimde. Hesabı en son geçeceğiz. Arada arada böyle kayıtlara giriyorum ki ne nedir ne değildir arada bir aktarmış olayım, unutmayayım. 2,5 saat daha döneceğiz. Sonrasında efendim videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar 10 saatimizi doldurmak için artık çok minik bir şey kaldı. Şimdi envanter full. Ben bir süre afık kaldım bakın. Şöyle toprak edilmişiz. Tovuna düşmüşüz. Yeni kalktım bak, afıktım. Kalkmış haldeyken de afıktım. Manalarımız falan birikmiş. Recovery olmuş. Bir süre afık kaldım. Bugün farklı bir gün. Bu arada hani 3 günün sonunda videoyu bitiriyoruz kısmetse. Bugün 3. gün. Farklı bir gündeyiz ve şu an 1 saat 47 dakika daha döndük. Yani kala kala 40 dakika falan kaldı beyler. 40 dakika daha döneceğim. 10 saati tamamlamış olacağım. Parça parça. Bunu tek seferde 10 saat yapmak Death Valley ortamında mümkün değil. Yani bu konuyla ilgili de yorumlarınızı Farklı manada belirtebilirsiniz. Lakin yani haberiniz olsun. Death Valley'de beyler 10 saatlik bu farmı tamamlamak ancak parça parça mümkün oluyor. Çünkü seni kimse 10 saat yani o bilgisayarın başında darlamadan, kesmeden etmeden bırakmaz. Öyle bir dünya yok. Bunun da farkındasınızdır diye düşünüyorum. O yüzden her zaman bu bölümlerimiz Flame Rock da böyleydi. Black Mummy de böyleydi. Bu videolarda bir önceki videolarımız. Onların da 10 saatliğini çektik. Eğer bilmiyorsanız bir kanala göz atarsanız onları da izlersiniz. Bu kadar yeter o zaman beyler. F12'ye bastım. Saat 2:30 olmuş. Yani döndüğümüz saat 2 saat 30 dakika olmuş ve 10 saatimiz şu anda doldu. Bak dolarken Epic Upgrade Scroll attı. Son itemi attı. Hadi bunu da keselim, tamam. Şunu da keselim, salalım. Valla güzel kapanış oldu bu arada. Şimdi beyler, üzerimde bankaya attığım kağıtlar var. Coins var. Biriken coinsimiz. Totalde 3 günün harmanlı hali olduğu için arada derede paraları bankaya koyduk ettik falan ama hepsi not halinde bende. Şimdi alayını topluyorum. Videonun kapanışına geçelim. Hesabı kitabı sizlere çok basit bir dille hemen aktaracağım. 10 saatlik Diviner'ın sonucunu göreceğiz. İçimden geldi. Şunu da keseceğim. Tohumu atacağım ve bundan da bir coins aldık. Bir görünmezlik, bir ton ve hesap zamanı. Geldik hesap kitap kısmına. 10 saat Diviner'ın sonucu hesap makinesinde yazıyor. 109M bizlere 10 saatte para bıraktı. Bunun saatlik bölümünü de yaparsak sağ taraftaki makinede yazıyor. 10.9M, buna 11M diyebilirsiniz. Diviner bizlere saat başı 11M para bırakmış. Günün sonunda 10 saatin sonunda da 109M para bıraktı. Şimdi bu slotu doğal olarak Black Mummy ile kıyaslıyorum. Black Mummy videosunu, Flame Rock videosunu izlemediyseniz kanala girin, videolar kısmına bakın. 10 saatlik FR ve Black Mummy slotunu da döndük. Olayımız unutmayın solo bir oyuncu olarak Death Valley'de solo dönülecek bütün slotları böyle 10 saat 10 saat dönerek bunların nabzını, bunların kalitelerini, biraz da derecelerini puanlandırmak olacak. Şimdi ben bu bölümde Black Mummy'ye verdiğim puanın aynısını vereceğim arkadaşlar. 10 üzerinden 8 puanı hak ediyor. Aynı puanı verdim. Black Mummy'ye de 8 vermiştim. Diviner'a da 8 veriyorum. Çünkü baktığımız zaman Diviner'la Black Mummy arasında 6M gibi bir makas var. Ama unutmayın beyler, Farm RNG sistemdir. Yani Diviner'dan 85M de kasabilirdik biz 10 saatin sonunda. Ama 109M bir şekilde kastık. Şaşırtıcı bir sonuç bana sorarsanız. Bunun sebebi RNG sistemi. Ve unutmayın ki toplamda 3 gün vererek bu videoyu oluşturdum. Yani 3 güne böldüm kendimi ve 10 saati bu şekilde tamamladım. Bir gün 3 saat, bir gün 4 saat, bir gün 3 saat derken bu şekilde 10 saati tamamladık. Zaten dediğim gibi sabit 10 saat Death Valley'de dönmemiz mümkün değil. Buna kimse izin vermez. Bizim mental de kaldırmaz, sizin mental de kaldırmaz diye düşünüyorum. Çok fazla bu arada detaysı bilgiler aktarmıyorum farkındaysanız. Çünkü lüzumu yok. Neden lüzumu yok? Yani kaç tane Epic Weapon Armor'un düştüğünün bence bir önemi yok beyler. Upgrade Scroll'u bu arada buradan bir 20 bandında aldık.
6-7 adet Unique bandında aldık. Şunları da gördüğünüz gibi 100 ve 109 adet aldık. Serverımızdaki bunların satış fiyatlarını gerçekten dipten aldım. Hesabımı güttüm. Üzerimde biriken coins paramızı zaten burada bankadan aldım. Bunları tamamladım. Yani bu detaylara çok girmiyorum. Sonuçta günün sonunda sizlere bu bilgi lazım. Detayın çok da bence bir elzem önemi yok diye düşünüyorum. Zaten bu slotun olayı da şu ikisi zaten. Yan dropları bir es geçerseniz şunları kasıyoruz oradan beyler. Bir de tabii ki çöp. Çöp artı bunlar diyelim. Yani şunlara yan gelir diyelim. Anladın mı? O yüzden slot 10 saatte güzel para bırakıyor bana sorarsanız. 10 üzerinden 8 puanı verdim. Bu kadar dırdır yeter beyler. Sırada başka slotlar var. Görmek istediğiniz öneriniz varsa solo, bakın solo bir asasız. Siz de bir solo BP, solo okçu, solo warrior oluyor olabilirsiniz. Ve sizlerden ricam videonun altına yorumlarda belirtin. Sırada hangileri gelsin, hangi moblar gelsin. Death Valley'e özel söylüyorum bunu. Sizlerin yorumlarını okuyacağım. Tabii ki cevap da veriyorum her zaman her yoruma. Nacizane fikirleriniz de önemli biliyorsunuz ki. O yüzden benden bu kadar. Bunlara çarpıyı koyuyorum. Hayatınızdan bugünlük bu video ile beraber çıkışımı yapıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.